Kale ilçesi AK Parti Kadın Kolları Başkanı Fatinur Çakır, on Ocak iki bin yirmi beş günü Denizli'de gerçekleşecek olan AK Parti olan il kongresine katılmak isteyen bayanlarımız için AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanlığı tarafından otobüs seferleri düzenleneceğini duyurdu. Kongreye katılımın önemine vurgu yapan Çakır tüm Kale'ye kongreye katılmalarını ve desteklerini göstermelerini istedi. Kale ilçesi AK Parti Başkanı Yusuf Ercanlı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Denizli ve Kale ilçesine olan ilgisinin kendileri için çok değerli olduğunu belirterek, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın Denizli ziyareti tarihi bir fırsat olan il kongresi, Denizli için önemli bir dönüm noktası olacak ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yapacağı açıklamalar ilçemize büyük katkılar sağlayacaktır, dedi. Kale ilçesi Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı'nda ekibiyle birlikte kongreye hareket etti.
Nerede o, gördünüz mü?
Bir kısmı, bir kısmımız oraya gitsin. Öbür arabalar. Hep buraya binmeyelim. Açık oraya binelim arkadaşlar. Buraya binenler gitsin.